Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, değerli protokol üyeleri, kıymetli Kemerliler, sevgili öğrenciler. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı töreninin 90. yıl dönümü münasebetiyle toplanmış bulunuyoruz. Program akışını arz ediyorum. Çelenklerin Atatürk Anıtı'na sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, törenin sona ermesi. Jandarma Komutanı Yüzbaşı Sayın Yasin.
Bütün gruplar saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Hazır ol. Bayrak filamı al. Dikkat!